Siz bağlayın.
Trakya Üniversitesi tarafından oluşturulan Basın Fidanlığı'na kurulduğu iki bin beş yılından bu yana kentteki yayın hayatına renk katan Yenigün Gazetesi'nin on altıncı kuruluş yıl dönümü kapsamında leylak fidanı dikildi.
Hüseyin Bey, bir de şöyle şey yapalım, bu tarafa bakalım Umut Bey'e.
Düzenlenen etkinlikte Profesör Doktor Zafer, Yenigün Gazetesi'ne başarılı yayın yılı dileyerek geçtiğimiz aylarda projemizi hayata geçirdik. on altıncı yılınızı kutluyoruz. İnşallah sizin de böyle uzun ömürlü ağaçlar gibi uzun soluklu, yararlı bir yayın hayatınız olur. Çalışma hayatınızda başarılar dileriz dedi. Eryonar da Trakya Üniversitesi'nin Basın Fidanlığı projesinin çok anlamlı bir proje olduğunu belirterek teşekkür etti.
İnşallah sizin de böyle uzun yayın hayatlarınız olur. Ee, şimdiden hayırlısı olsun diyoruz.
Çok anlamlı bir proje.
Ee, sağ olun.
Teşekkür ederiz biz de.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Tekrar.
Sizin ağacınız ne? O leylak mı?
Leylak, Leylak ağacı e, sizin de.
Konuşmalarının ardından Yenigün Gazetesi'nin çalışanları leylak fidanını toprakla buluşturdu.
Anlamlı gibi yapacağız. İnşallah çok güzel hocam da düzenliyor sağ olsun.
Çok güzel olmuş abi. Özgür. Özgür gel sen de. Daha tam şey.